Merhaba sevgili aslanlar. on yedi yirmi üç Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta dolunay haftası. Hafta başında on yedi Kasım'da Boğa burcunun yirmi beş derecesinde güçlü bir dolunay meydana gelecek. Dolunay sizin kariyer evinizde olduğu için özellikle iş ve kariyer hayatınızdaki bazı konular aydınlanabilir. Ee, şu ana kadar fark etmediğiniz konular e, gündeme gelebileceği gibi bir süredir uğraştığınız işlerle ilgili de hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sonuçlanmasını iş, istediğiniz iş ve projeler varsa dolunayla birlikte bunların hızlı sonuçlanmalar da getireceğini görebilirsiniz. Özellikle boğa dolunayı, e, boğa burcu e, maddi manevi güvenliğimiz, sahip olduğumuz değerlerle ilgili konulara dikkat çekiyor. Dolayısıyla para ile ilgili konular e, önümüzdeki günlerde daha fazla bizi meşgul edebilir. Dolunayın yöneticisi Venüs Oğlak burcunda Plüton'la buluşmuş durumda. Bu da iş hayatınızda, günlük hayatınızda, kariyerinizi etkileyen alanlarda daha fazla sorumluluk yüklendiğinizi, daha ciddi ve uzun vadeli hedefler peşinde olduğunuzu ve kendinizi daha güçlü hissettiğinizi gösteriyor. Özellikle iş ortamınızda bulunduğunuz çevrede güçlü destekler de bulabilirsiniz yapmak istediğiniz projelerle ilgili. Mars Başak Burcu'nda ilerliyor. Mars'ın Başak Burcu'nda ilerlemesi maddi konularda biraz fazla hareket getirebilir önümüzdeki günlerde. E, gelirleriniz artabilir ki bu dolunayın desteğiyle gelirlerinizin artması mümkün. E, bazı harcamalarınız da olabilir. Yine e, günlük hayatınızda gerekli olan e, ancak uzun vadeli e, verimli olabilecek e, olumlu harcamalar da bu süreç içerisinde yapabilirsiniz. Mars'ın Akrep Burcu'ndaki Satürn'le olumlu etkileşimi özellikle harcamaları eviniz için yapabileceğinizi gösteriyor. Eviniz, yaşadığınız yerle ilgili bazı harcamalar olabileceği gibi evde yapılan bazı çalışmalarla da ilgili gelirler elde edebilirsiniz. Hafta içerisinde Mars'ın Jüpiter'le olan olumlu etkileşimi enerji ve motivasyonunuzu yüksek tutacak. Özellikle iş ve özel ilişkilerde daha pratik yaklaşımlar bulabilir, verimli gelişmeler yaşayabilirsiniz. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek sevgili aslanlar. Ateş grubu olduğunuz için Güneş'in Yay burcuna geçmesi sizi olumlu etkileyecektir. Bu da yine size enerji ve motivasyon veren bir durum. yirmi bir Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda olacağı için özellikle biraz daha eğlenmek isteyebilirsiniz. Sosyal hayatta daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Çocuklarınızla daha fazla zaman geçirebilirsiniz veya çocuklarınızla ilgili gelişmeler hayatınızda daha fazla olabilir. Aşk, flörtler ve duygusal yakınlıklarda sizi olumlu olarak destekleyecek Güneş Yay burcundayken. Sevgili aslanlar, haftalık gün gün gökyüzünün değerlendirmelerini günlük burç yorumlarınızı izleyerek takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.